Çok düşmüş bu. Çok düşmüş. Zaten 100 liraya kadar düşer demişiz. Evet, 100 liraya kadar. Şimdi ben bundan tepki bekliyorsun. İşte 100 liralardan inşallah yaparsa tepki yapar. Ama tepki yani bir şey yok. Bir şey var diyemeyiz. Tepki yapar. Yapacağı tepki 200'e kadar demişiz. Ama bence 200 o sırada endeks ne olur bilemem. 150'den sonra dikkat et. Şimdi şöyle demişiz biz buna. Düşmeden önce 200-250'yi görebilir ama 100 liraya düşecek demişiz. Ben öyle anladım. Çünkü yukarıda tepkisi var sadece. Şimdi 150'den sonrasının garantisi yok. Spekülasyonla gidebilir. Yukarıda 150'si var. Yapabilir fazla da 200 falan yapabilir de 150'den sonra dikkat etmek lazım. Yani tehlikeli. Bence bu 100 lirası destek. Gelecek analizi oldu bu biraz. Daha da düşebilir aşağıya. Yani zaten fazla grafik yok.